Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı sekizinci sınıf matematik dersi ikinci dönem birinci ortak yazılı senaryolarına yönelik soru örneklerini yayınladı. Her zaman olduğu gibi biz de kanalımızda bunların çözümlerini yapacağız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Tabanı kare şeklinde olan bir lokantada aşağıdaki plana göre tadilat yapılacaktır. Lokantanın taban kenarları iki x metre kısaltılarak oturma bölümü yapılacak ve geri kalan kare biçimindeki kısım servis bölümü olarak kullanılacaktır. Oturma bölümü olarak planlanan bölgenin alanı yirmi sekiz x kare metrekare olduğuna göre servis bölümünün alanını metrekare cinsinden veren cebirsel ifadeyi bulunuz demiş. Evet, burada bize şu uzunluk iki x olarak verilmiş çocuklar. Karşılığında biz bu oturma bölümünü şu şekilde bölersek burada bir kare ortaya çıkar. Yani bir kenarı iki x olan bir kare ortaya çıkar. Bu karenin alanı bir kenarının karesidir. Yani iki x'in karesi iki x'in kendisiyle çarpımıdır. O da dört x karedir. Sonrasında ise bakın bu iki bölüm birbirine eşit iki dikdörtgen ortaya çıktı. Ve bu oturma bölümünün alanı yirmi sekiz x kare metrekare. Bu ne demek? Biz buradaki kareyi, şu işaretleyeyim şu şekilde. Buradaki karenin alanı dört x kareyi yirmi sekiz x kareden çıkarırsak geriye yirmi dört x kare kalır. Bu yirmi dört x kareyi de ikiye bölersek on iki x kare buradaki dikdörtgenin alanı, buradaki dikdörtgenin alanı olur. Bunların toplamı da zaten yirmi sekiz x kare olur. Ve biz burada neye ulaşmaya çalışıyoruz? Servis bölümünün bir kenar uzunluğuna ulaşmaya çalışıyoruz. Ona ulaşmak için de bakın buradaki dikdörtgenimizin alanı on iki x kare metrekare ise bir kenarı da iki x ise buradaki soru işareti koyduğum kenar acaba kaç metrekaredir? iki x ile kısa kenar ile soru işareti olan uzun kenar çarpıldığında on iki x kare çıkıyorsa alanımız, her iki tarafı da iki x'e böldüğümüzde soru işaretiyle gösterdiğim kenar on iki x karenin iki x'e bölümü altı x olarak bulunur. Yani burası altı x'tir. Yine burası da altı x'tir. altı x, altı x. Servis bölümünün alanını sormuştu. Servis bölümü bir kenarı altı x metrekare olduğu için alanı altı x'in karesi, o da otuz altı x kare metrekaredir diyoruz.
Evet. İkinci sorumuza bakalım. Bir yolun birinci gün bir bölü sekizi, ikinci gün üç bölü dördü, üçüncü gün ise geriye kalan yolun iki bölü üçü asfaltlanmıştır. Bu yolun üç gün boyunca asfaltlanan kısmı beş bin altmış metre olduğuna göre yolun toplam uzunluğunun kaç metre olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Yolun toplam uzunluğuna x metre diyelim. X metre, evet dedik. Çocuklar birinci gün şuraya yazacağız. bir bölü sekizi, x'in bir bölü sekizi demek x'in bir bölü sekiz ile çarpımı demektir. O da paydası birdir x'in. Paylar çarpılır paya, paydalar çarpılır paydaya. X bölü sekizdir. Yani birinci gün x bölü sekizi, ikinci gün de üç bölü dördü. Yine x'in üç bölü dördü üç bölü dört ile x'in çarpımıdır. üç bölü dört ile x'i çarparsanız üç x bölü dört metresi de ikinci gün asfaltlanmış olur. Üçüncü gün ise kalan yolun diyor. Burası çok önemli. Üçüncü gün acaba ne kadar yol kaldı da iki bölü üçü asfaltlanmıştır? Kalan yolu şurada hesaplayalım. Birinci ve ikinci gün asfaltlananları toplayacağız. X bölü sekiz artı üç x bölü dört. Paydaları eşitleyeceğiz. Kesirli toplama var burada. X bölü sekiz artı iki ile genişlettik. altı x bölü sekiz eşittir. X altı x daha yedi x bölü sekiz. Evet, bu kadar birinci ve ikinci gün asfaltlanan. Yolun tamamı x'ti. X'ten birinci ve ikinci gün asfaltlanan kısmı çıkarırsak yedi x bölü sekizi. X'in paydası birdir. sekiz ile genişletiyoruz. sekiz x bölü sekiz eksi yedi x bölü sekiz. O da eşittir bir x bölü sekiz. Üçüncü gün işte kalan yol x bölü sekizin iki bölü üçü asfaltlanmış. iki bölü üç ile çarpıyoruz. Çarptığımızda sadeleştirme yaparsak ikiyi ikiye böl bir, sekizi ikiye böl dört, x ile birin çarpımı x, dört ile üçün çarpımı on iki. Üçüncü günde x bölü on ikisi asfaltlanmıştır. üç gün boyunca asfaltlanan kısım beş bin altmış metre olduğuna göre, yani bunları topladığımızda beş bin altmış metre olduğuna göre x'i bulduğumuzda yolun toplam uzunluğunu bulmuş oluruz. Birinci gün x bölü sekizdi. İkinci gün üç x bölü dörttü. Üçüncü günde x bölü on iki metre asfaltlanmıştı. Eşittir beş bin altmışa diyoruz. Bu denklemde x'i bulalım.
yirmi dörtte paydalar eşitlenir. Bunu üç ile genişleteceğiz. Bunu altı ile genişleteceğiz. Bunu da iki ile genişleteceğiz. üç x bölü yirmi dört artı on sekiz x bölü yirmi dört artı iki x bölü yirmi dört eşittir beş bin altmış. üç x, on sekiz x daha yirmi bir x, iki x de burada yirmi üç x bölü yirmi dört eşittir beş bin altmış. beş bin altmışın paydası birdir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi üç x eşittir yirmi dört çarpı beş bin altmışa. Şimdi burada her iki tarafı da yirmi üçe bölelim. yirmi dört ile beş bin altmışı çarptıktan sonra da zaten yirmi üçe böleceğiz x'i yalnız bırakmak için. Böldüğümüzde beş bin altmışı büyük ihtimal yirmi üç ile tam bölündüğü için sadeleştireceğiz. beş bin altmışı yirmi üçe bölelim. iki kere var ellide kırk altı olur. dört kaldı. altıyı indirdik. kırk altıda iki kere var. iki kere yirmi üç kırk altı. sıfır sıfır. Buradaki sıfırı indirdik. sıfırda yirmi üç olmadığı için buraya yazıyoruz. iki yüz yirmi. beş bin altmışta yirmi üç sadeleşti. iki yüz yirmi bölü bir oldu. iki yüz yirmi ile de yirmi dördü çarparsak dört kere sıfır sıfır, dört kere iki sekiz, dört kere iki sekiz, iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört, iki kere iki dört, sıfır, sekiz, on ikinin ikisi elde var bir, beş. Ne oldu? beş bin iki yüz seksen oldu. X buradan beş bin iki yüz seksen metre olarak bulunur. Yol toplam X'ti. beş bin iki yüz seksen metredir diyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Bir usta arkadaşından yirmi dört bin T L borç alarak petek temizleme makinesi almıştır. Bu usta petek temizliğini yaptığı her ev için bin T L ücret almakta ve aldığı bu ücretin dört yüz T L'sini masrafı için kullanmaktadır. Buna göre bu ustanın petek temizliğini yaptığı ev sayısına göre kalan borcu arasındaki ilişkiyi tablo ve denklem ile ifade ederek grafiğini çiziniz demiş. Öncelikle bir tablo yapalım. Bu tabloda kalan borç gösterilecek. Peki bu tabloda ne olacak? Öncelikle ustanın temizlediği ev sayısı olacak. Bu şekilde yapalım. Temizlenen ev sayısı. Burada da kalan borç olacak. Bakın her evi bin T L'ye temizliyor ancak dört yüz T L'sini masraflar için kullanılıyor. Dolayısıyla bir evde bin eksi dört yüzden altı yüz T L ile borç ödüyor.
Her ev temizlemede borcundan altı yüz T L'sini ödemiş oluyor. O zaman sıfırıncı evde hiç ev temizlemeden ne kadar borcu vardı? yirmi dört bin T L borcu vardı. Sonra bir ev temizledi. Bir ev temizlediğinde yirmi dört bin lira borcun altı yüz lirasını ödediği için yirmi üç bin dört yüz lira borcu kalır. İki ev temizlediğinde altı yüz lira daha ödemiş olur. yirmi iki bin sekiz yüz T L borcu kalır. Üçüncü evi temizlediğinde altı yüz daha düşer borcundan yirmi iki bin iki yüz T L borcu kalır. Bu bu şekilde devam eder. Bu tablonun ya da bu durumun denklemi de şu şekilde yazılır. Kalan borca y dersek, temizlenen ev sayısına da x dersek, kalan borcumuz eşittir. Başlangıçta yirmi dört bin T L idi. Ancak her ev temizliğinde altı yüz altı yüz eksildiği için yirmi dört bin eksi altı yüz x şeklinde denklemimizi kurarız. Sonrasında grafiğini çizelim. Grafikte yine ne olacak? Bir yatay eksen, bir de dikey eksen olacak. Yatay eksenimiz ev sayısını, temizlenen ev sayısını diyeceğiz. Dikey eksenimizde kalan borcu gösterecek. Yatay eksenimiz birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev, dördüncü ev, beşinci ev şeklinde yazılacak. Dikey eksenimizde bakın başlangıçta yirmi dört bin T L borcu var. Dolayısıyla burada bir yirmi dört binden başlayacak. yirmi dört binden başladıktan sonra altı yüz altı yüz azalacağı için biz de bunu altı yüz altı yüz küçülteceğiz. yirmi üç bin dört yüz, sonra bir altı yüz daha düşecek. yirmi iki bin sekiz yüz, bir altı yüz daha düşecek. yirmi iki bin iki yüz şeklinde devam edecek. Sonra bu tabloda gördüğünüz şekilde de yapabilirsiniz ya da birinci gün, bu arada şunu unutmayalım. Başlangıçta yirmi dört bin T L borcu var. Burayı bir işaretleyeceğiz çocuklar. İşaretledim. Sonra birinci gün ile yirmi üç bin dört yüzü kesiştireceğiz. Şu şekilde. Buraya bir işaret koyacağız. Kalan borcu bu. İkinci gün ile de yirmi iki bin sekiz yüzü kesiştireceğiz şu şekilde. Buraya da bir işaret koyacağız. üç nokta bize yeterli. Başlangıçtaki borcu yirmi dört bin liradan gördüğünüz gibi her ev temizlediğinde giderek azalan bir borç. Grafiği de bu şekilde çizilmiş olacak. Yine bu grafiğin de bir adı olacak.
Ustanın kalan borcu diyeceğiz. Evet, üçüncü sorumuzda bu şekilde yapacağız. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki koordinat düzleminde A, B, C noktaları işaretlenecektir. Biraz küçültmemiz gerekecek. Evet, işaretledikten sonra B ve C noktalarından geçen doğrunun eğimini bulunuz. A noktası bir, iki, üç ve dört numaralı noktalardan hangisiyle birleştirilir ise elde edilen doğrunun eğimi B C doğrusunun eğimine eşit olur demiş. Önce noktalarımızı bulalım. A noktasının koordinatları x iki, y eksi iki. X'in iki olduğu nokta burası, y'nin eksi iki olduğu nokta da burası. Şu şekilde kesiştirdiğimizde A noktası buradadır. B noktasının x'i eksi bir, y'si artı iki. X'in eksi bir olduğu nokta burası, y'nin artı iki olduğu nokta burası. Kesiştirdiğimizde B noktası da burada olur. C noktası x eksi altı, y eksi iki. X'in eksi altı olduğu nokta burası. Y'nin eksi iki olduğu nokta da burası. Bunları kesiştiriyoruz. C noktası da burası. B'den C'ye bir doğru parçası çizelim. Evet, bu doğru parçasının eğimini bulalım şimdi. Eğimi bulmak için bir dik üçgen oluşturmalıyız burada. Yatay eksenimiz burası. Dikeyimiz bu şekilde. Eğim yatay uzun, dikey uzunluğun yatay uzunluğa bölümüdür. M ile gösterilir. Burada dikey uzunluğumuz bir, iki, üç, dört birim. Yatay uzunluğumuz ise bir, iki, üç, dört, beş birim. Evet, bir, iki, üç, dört numaralı noktalardan hangisiyle birleştirilirse A noktası elde edilen doğrunun eğimi B C doğrusunun eğimine eşit olur. Yine A noktasından çizdiğimiz doğru parçasının dikey uzunluğu dört veya dördün katı, yatay uzunluğu da beş veya beşin katı olacak. Şimdi biz buradan A noktasından alalım. Buraya çizersek iki numaralı noktaya ikiye bir olur. iki bölü bir olur, iki olur. Buraya çizersek kaç olur? iki, dört birime iki, dört, beş birim olur. Evet, üç nolu noktaya çizdiğimizde burada da eğim dikey uzunluk dört birimin yatay uzunluk beş birime oranı dört bölü beş olur ve B C doğru parçasının eğimine eşit olmuş olur. O zaman ne diyeceğiz? üç numaralı noktaya çizilmelidir diyeceğiz.
Evet, bu sorularımızı da burada bitirelim. İlerleyen günlerde yine yazılıyla ilgili konu anlatımlarımıza ve soru çözümlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.